Son zamanlarda bana çok sık soru gelmeye başladı. Ne ile ilgili? Diş sıkma botoksu ile ilgili. İşe yarar mı, nereye yapılır falan da değil soru. Soru şu. Evet, herkes yaptırması gerektiğini bir şekilde fark ediyor. İhtiyacı olanlar, o kası büyümüş olanlar. Ama soru şu. Hocam diş sıkma botoksu yaptırırsam, yani masseter botoksu yaptırırsam yanaklarım sarkar mı? Doktorum öyle dedi. O yüzden yapmamı istemedi. Bu doğru mu? Hadi gelin bunu size açıklayayım. 3, 2, 1 başlıyoruz. Diş sıkma botoksu dediğimiz şey, evet aslında dişi sıkmaya yardım eden birkaç farklı kas var ama bunların bizim dışarıdan müdahale edebildiğimiz ve en güçlü olanı masseter dediğimiz kas. Bir de yukarıda temporal kas var. Orada da biraz güç olabiliyor ama esasen bizim botoks yaptığımız kas burasıdır. Niye botoks yaparız buraya? Bu kas o kadar büyür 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 ki insanlar dişini sıktığında artık dişler zarar görmeye başlar. Yani 5 kiloluk bir güç basmak yerine belki de 15 kiloluk bir güç basar ve birbirinden çok basan dişlerde bir süre sonra aşınır, çatlar vesaire, çürümeye doğru gidebilir, kırılabilir dişler. Bu yüzden biz gereken hastalarda masseter botoksunu öneriyoruz. Bu birinci neden. İkinci neden de bu kas o kadar büyürse karşıdan bakıldığında yüz köşeli görünmeye başlar. Yani bu kasın giderek büyüdüğünü düşün, burası çıkıntılı hale gelecek. Köşeli yüzün dezavantajı nedir? Erkeklerde çok hoştur. Brad Pitt'te hatırlarsınız çok keskin bir çene köşesi vardır. Yandan da önden de. Ama kadınlarda öyle bir görüntüyü çok sevmiyoruz. Yandan keskin bir jawline hattını çok severiz kadınlarda ama karşıdan bakıldığında yüzün yukarıdan aşağı doğru incelmesi lazım. Dolayısıyla sadece diş sağlığı için değil, görsel olarak da bir iyilik sağlamak için gereken hastalarda, kası gereğinden fazla büyümüş hastalarda masseter botoksunu öneriyoruz. Peki ne alaka hocam? Yani niye düşüyor ki? Bunu size niye soruyorlar ki derseniz, sizin aklınıza gelmediyse söyleyeyim. Sebebi şu. Buradaki kas büyüdükçe ne yapıyor? Yanağınızı yukarı doğru ve geriye doğru birazcık çekiyor. Yani şu alanınızı, çene hattınızı aslında birazcık keskinleştirmiş oluyor. Bunu biz dolgularla da yapıyoruz. Yani çene hattı dolgusu, jawline dolgusu dediğimizde de biz köşeye biraz dolgu veririz. Burayı biraz keskinleştirir ve yukarı doğru çekeriz. Keskin bir çene hattı olur. Şimdi biz masseter botoksu yaptığımızda, ihtiyaca binaen yaptığımızda ister istemez bu kas birazcık küçülüyor ve küçülünce sanki bu geri çekme hareketini biraz öne doğru almış, gevşetmiş, yani daha az geriye çekmiş olduğu için birazcık burası sarkıyormuş gibi görünebilir. Bu belirgin bir hareket değil. Yani bu kasa botoks yaptım, pat yanağım sarktı gibi bir şey asla olmaz. Deri elastikiyeti yüksek olan hastalarda zaten sarkma gibi bir şey söz konusu değildir. Ama hocam hiç mi etkisi olmaz, hiç mi sarkmaz? Ağır bir yanağım var, derim de çok elastik değil. Evet, bir miktar olabilir. Sırf bunun için masseter botoksu yaptırmamanızın bence başka götürüleri olur. Yani diş sağlığınızı kaybedebilirsiniz. Dişler biliyorsunuz daha kıymetli yani görsel olarak. İlla ki orada bir eksiklik hissediyorsanız biz masseter botoksuyla bu kası küçültüp yerine görsel olarak o dolguyu koyabiliriz ve yine yukarı doğru çektirmiş oluruz. Yani yine sizin görüntünüzü koruruz ama dişleriniz zarar görmemiş olur. Bunun çözümü budur. Bu güzel bilgiden sonra tabii ki videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.